Herkese selamlar, ben Şeyda ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün hem kendim geçmişte yapmış olduğum hatalardan çıkardığım derslerle hem de doktorların tavsiye edip benim de uyguladığım birkaç cilt bakım ipucundan bahsetmeye geldim. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk olarak nemlendiricilerden bahsetmek istiyorum çünkü benim de uzun bir süre hata yaptığım bir noktaydı. Bu konuda ilk söylemek istediğim şey cildinizin yağlı olması iyi bir nemlendiriciye ihtiyaç duymadığınız anlamına kesinlikle gelmiyor. Kendimden örnek vermek istiyorum. Benim cildim yağlı bir yapıya sahip. Bu yüzden uzun yıllar boyunca ben de nemlendirici kullanmaya gerek duymamıştım. Ama bu aslında cildiniz için yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri. Cildinizin parlak ve sağlıklı görünmesini istiyorsanız cilt tipinize uygun bir nemlendirici bulmanız gerekiyor. Cilt tipi demişken eğer cilt tipinizi bilmiyorsanız evde uygulayabileceğiniz çok kolay bir test yöntemi var. Bu yöntem şu şekilde: sabah uyandığınızda yüzünüzü normal suyla yıkayın. Daha sonra bir on dakika bekleyin. on dakikanın ardından yüzünüz kuruduysa ve geriliyorsa kuru bir cilt yapısına sahipsiniz. Eğer yüzünüz yağlandıysa da yağlı bir cilt yapısına sahipsiniz. Ama sadece T bölgesi diye adlandırdığımız alın ve burun çevreniz yağlandıysa karma bir cilt yapısına sahipsiniz. Cilt yapınızı da öğrendiyseniz şimdi kendinize uygun güzel bir nemlendirici bulmanız gerekiyor. Bu konuda The Body Shop, Estee Lauder, Yves Rocher ve Clinique'in nemlendiricilerini öneririm. Tabi burada en önemli nokta cilt tipinize uygun olan nemlendiriciyi seçmek. Cilt nemliliği sadece nemlendirici ile sağlanabilen bir şey de değil, bol bol su da tüketmeniz gerekiyor. Örneğin ben eskiden cildimi iyi nemlendirdiğimi düşünüyordum ama çok az miktarda su tüketiyordum. Bu yüzden iyi bir nemlendiricinin yanında bol bol su da tüketin. İkinci olarak bahsetmek istediğim nokta ise cildinizi doğru bir şekilde temizlediğinizden emin olun. Yine kendimden örnek vermek istiyorum. Ergenlik dönemlerinde sivilceli bir çocuktum ve yakın arkadaşlarımda ya da kuzenlerimde bu problem yok denecek kadar azdı. Bu nedenle de sivilcelerimi çok fazla kafaya takıyordum. O sivilce görünümünü kapatmak için de annemin gizli gizli fondötenlerini kullanıyordum. Açıkçası doğru düzgün kapanmıyordu ama ben tabii ki de kapandığını düşünüyordum. Sonrasında ise cildimi tam olarak nasıl temizleyeceğimi bilmediğim için şu anda gözenek problemleriyle savaşıyorum. Tabii ki de gözeneğin tek sorumlusu cildi iyi temizleyememek değil ama cilt temizliği de gözenek konusunda büyük bir etken. Yine ilk maddede de bahsettiğim gibi cilt tipinizi belirledikten sonra doğru bir temizleme jeli bulmanız gerekiyor. Cilt temizleme jeli olarak da La Roche-Posay, Yves Rocher ve Bioderma'nın yüz temizleme jellerini öneririm. Bu arada ben böyle markaları öneriyorum ama her cilt tipi farklı olduğu için herkeste aynı sonuçlar olmayacaktır. Örneğin benim cilt tipim yağlı ve Yves Rocher'in yüz yıkama jelini kullanıyorum. Ama yine benim gibi yağlı cilt tipine sahip olup La Roche-Posay'ın yüz yıkama jelinin iyi geldiğini söyleyen arkadaşlarım da var. O yüzden size uygun ürünü deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Sırada ise benim de daha yeni yeni öğrendiğim bir hatayı Paylaşmak istiyorum. Hyaluronik asit kullanımı ben yanlış yapıyormuşum. Belki sizler de yanlış yapıyorsunuz şu anda. O yüzden hemen bu hatayı düzeltiyorum. Hyaluronik asidin kuru değil nemli cilde uygulanması gerekiyormuş. Nemli demişken kremle nemlendirilmiş bir cilt değil. Yani yüzünüz ıslakken, yani sudan nemliyken kullanmanız gerekiyor. Şimdi son noktadan bahsetmek istiyorum. Ben bunu uzun yıllardır bir rutin haline getirdim ama belki de bazılarınız hala bunu göz ardı ediyordur. Güneş ışınları ciddi lekeler bırakabiliyor. Belki sizler de buna tanık olmuşsunuzdur. Sadece dışarı çıktığımızda değil, gün içerisinde evdeyken de kullanmamız gereken ürünlerden biri güneş kremleri. Kullanacağınız koruyuculuk faktörünün seviyesi mevsime ve bulunduğunuz ortama göre değişiklik gösterebilir. Ama hangi mevsimde ya da nerede olursanız olun mutlaka güneş koruyucu kullanmanız gerekiyor. Sizlere önerebileceğim cilt bakım ipuçlarım bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar dışında sizlerin de önerebileceği cilt bakım ipuçları varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yine benden istediğiniz veya önerebileceğiniz videolar varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.